Merhaba. Birinci sorumuzda istenilenler uygulandığında karşımıza bu şekilde bir görüntü ortaya çıkacaktır. Şimdi biz bu veri işlemlerinin nasıl yapıldığını adım adım uygulayarak görelim. İlk olarak bizden çalışma sayfamızın arka plan renginin turuncu olması istenmiş. Bunu yapmak için tüm belgeyi Ctrl A ile seçip giriş menüsünün yazı tipi bölümünden oradan da dolgu renginden istenilen rengi seçiyoruz. Sonra da tabloda Elif isminde olan hücre verilerinin yazı renginin beyaz, dolgu renginin ise yeşil olarak ayarlayınız denilmiş. Bunu yapmak için ise kontrol tuşu basılı tutarak istenilen veri hücrelerini seçiyoruz. Ardından yine giriş menüsünün yazı tipi bölümünden dolgu rengini yeşil, yazı rengini ise beyaz olarak ayarlıyoruz. Daha sonra tablodaki 7. satırı ve karne notu sütununu siliniz denilmiş. Bunu yapmak için tablomuzda 7. satırı seçip üzerinde sağ tıklayarak sil diyoruz. Karne notu sütununu silmek için karne notunun harf hücresi üzerine gelinip sağ tıklanıp sil denilir. Toplam not sütununu gizlemek için de toplam not sütun harfini seçip üzerinde sağ tıklayıp gizle diyerek gizliyoruz. Ardından açıklama eklemek için açıklama eklenecek hücreleri seçiyoruz. Sonra da gözden geçir menüsünden yeni açıklama diyerek açıklamalarımızı ekliyoruz. Bu açıklamaları görünür yapmak için yine gözden geçir menüsünden tüm açıklamaları göster seçeneğini seçiyoruz. Tabloda Elif yazan kısımları Ayşe olarak değiştirmek için giriş menüsünde yer alan Bul ve Seç kısmından Değiştir seçeneğiyle yapıyoruz. Değiştir seçildikten sonra karşımıza gelen pencereden aranan kısma Elif, yeni değer kısmını ise Ayşe verisini girip tümünü değiştir diyoruz. Gördüğünüz gibi Elif yerine Ayşe ismi yazıldı. Böylece birinci sorumuzda yapılması istenen veri işlemlerini gerçekleştirmiş olduk.